Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin Tom indirdim. Böyle Abi tabletim niye yavaşladı lan ben? Ha, çeviremiyorum ekranı. Ekranı çeviremiyorum. Gitmiyor bak, gitmiyor. Gitmiyor. Arkadaşlar duyabiliyor muyum? Arkadaşlar ben Tom indirdim. Böyle e, e, adınızı, yaşınızı bin dokuz yüz doksan dokuz yaparsanız ikisinde böyle hackerlar geliyor, böyle iki tane hacker böyle adresinize ulaşıyor. Eğer on saniye içinde silmezseniz, aa, hareket ettirebiliyorum. Bir dakika, çıkacağım, çıkma, çıkılmıyor. Çıkmaya çalışıyorsunuz, tamam mı? Eğer silebilirseniz oyunu, on, e, oyunu on saniye içerisinde silemezseniz mezsiniz. Adresini bulup sizi öldürüyor. Ama ben de daha demin denedim. Ha, şimdi hareket ettim. Daha demin yükledim hatta. Yaptım. Böyle gözü biraz griydi böyle. Diğeri de maviydi. Tamam mı? Üstünde gözlük gibi bir şey vardı. Tamam mı? Ama benim tabletim bug'a girmişti, tamam mı? Ben yine bug'a sokmuştum tabletimi. Bug'a sokmuştum. Bug'a soktuğum için bak buradan da tam inerim. Ee, soktuğum için e, Tom'u elleyemiyordum. Ama oyundan çıkabilip hemen silmiştim. Acayip korktum. Yani bu olay gerçekmiş. Yani bir daha gerizekalılık yapmayacağım. Hadi görüşürüz. Bu bilgiyi vermek istiyorum. Hatta YouTube'da araştırırken buldum abi. Şöyle birinden. Bakın. Gördüğünüz gibi olay yorumda yorumlarda var. Ben de bundan bir gözü kırmızı zaten. Bir de yeşilimsi gibi bir, bir renk var. Bende ama gri ve mavi olmuştu. Sonra o renge döndü. Ama abi oyunu sürekli uyarı veriyordu. Bak bak bak. Şu var ya şu şey.
Burası bu sürekli şuradan şey gönderiyor, bir dakika. Şuradan bir sürü şey gönderiyor. Ödüm patladı ya. İnternet niye bu kadar çekiyor? İşte internet niye bu kadar çekiyor? İnternetin yanındayım ki. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Uyarısı sakın denemeyin.